Selamünaleyküm. Hoş geldiniz yayınımıza. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Değerli kardeşlerim, Trabzonspor ligde beşte beş yaptı. beşte beş derken hani keşke e, hep üç puanlı beşte beş yapmış olsaydı. Trabzonspor maalesef beşinci lig maçından da beraberlikle ayrıldı. Gaziantep deplasmanındaydı Trabzonspor. Ama Trabzonspor'da e, bu karşılaşmada alınan beraberlikten ziyade sıfır sıfır biten müsabakada futbol adına yine olumlu, ümit vaat eden, geleceğe dönük olarak umutlarımızı yeşertecek bir futbol ya da böyle bir takım anlayışı görmedik. Bu en büyük endişe. Yani bir takım iyi oynar, tempolu oynar, elinden gelen tüm gayreti ortaya koyar, maç içerisinde çok düzgün bazı organizasyonlar yapar, organize ataklar geliştirir, ister, arzular ama becerik, son vuruş beceriksizliği, rakibin kalecisinin inanılmaz kurtarışları, ne bileyim futbol adına yaşanacak talihsizlik ya da şanssızlıklar, yani futbol şansının yanınızda olmayışı gibi etkenler derken o maçta puan kaybı yaşayabilirsiniz. Fakat keşke durum böyle olsaydı. Yani Trabzonspor bugün gerçekten bana göre yine kötü oynadı, yine ümit vermedi, yine Trabzonspor karamsar bir tablo, bir görüntü çizdi. Şimdi Trabzonspor'da şöyle bir durum söz konusu. Topu ayağına alan futbolcu maalesef kaderiyle baş başa kalıyor. Evet, bir düşünün. Topu ayağına alan oyuncu kaderiyle baş başa kalıyor. Çünkü ben topu aldım. Topu atmak için bir adam arıyorum. Hiç kimse de topu almak için, arkadaşına yardım etmek için en ufak bir kıpırdanma, en ufak bir gayret yok. Herkes olduğu yerde sabit, çakılı vaziyette kalıyor. Rakip onu perdelediği zaman boşa çıkan adam kalmadığı için mecburen geriden oyunu kuran arkadaşlar, futbolcular yan pas, yan pas, yan pasla dolaşıp duruyor. Yani bu anlayışı Trabzonspor'un aşması gerçekten çok çok önemli. Bu kadar yavaş tempo, bu kadar ağır tempo, bu kadar mahalle takımı görüntüsü, bu kadar pozisyon ve duruş hatası, bu kadar organize ataklardan uzak, iki, üç, dört pas üst üste yapıp organize şekilde rakibin üzerine gitmekten aciz bir takım görüntüsünü belki de futbol hayatım boyunca bu kadar uzun süreli olarak hiç görmedim.
Ama ben şunu söylüyorum, hala sözümdeyim. Trabzonspor futbol takımı maalesef daha önce bunu söylediğim zaman iki şık sunmuştum. Ya birileri sabote ediliyor demiştim ya da bu takım sezon başında yurt dışı kampında hiç iyi antrenman yapmamış. Planlı, programlı bir antrenman programı uygulamamış. Arkadaşlar, Trabzonspor takımı güçsüz. Trabzonspor futbol takımı iyi çalışmamış. Ve Trabzonspor futbol takımında eski oyun anlayışından, yani temposuz ama topu ayağında sakla, yana pas, geri pas, arada bir uzun top anlayışı futbolculara öyle bir yerleşmiş ki futbolcular bu çemberi halen daha kıramadılar. Ve bunun haricinde bana göre bunda bunu kıramayışlarının hem psikolojik sebepleri var ama daha çok güç, kuvvet, yani fizik kondisyonla alakası var. Bakın, bir takımda dört tane beş tane oyuncu, yani fizik gücü yerinde olan bir takımda dört tane beş tane oyuncu hemen hemen her maç ya da iki maçta bir iyi oynarlar. Yani üç dört tane oyuncunuz ön plana çıkar. Takımın geri kalanı sırıtır. Geri kalanı yetersiz futbolcu topluluğu diyebileceğiniz derecede beceriksiz oyunculardan oluşur. Fakat bir takım eğer takım halinde, savunmada, forvette, orta sahada, oyunun her bölgesinde gerçekten eğer durarak top oynuyorsa ve bütün futbolcular topu ayağına bekliyorsa, yardımlaşma en alt düzeyde ise bunun tek izahı var. Ya sabote, ki şu an böyle bir ihtimal yok, ya da fizik, kondisyon, güç olarak bu takım çok yetersiz. Yani sezon başı takım antrenmanlarında Trabzonspor resmen yatmış. Bir ay evvelki videoma da bakarsanız aynı tespiti sizlere yapmıştım. Ve bugün maalesef yine konuştuğumuz şey aynı şey. Trabzonspor takımı bugün o kadar kötüydü ki hani e, bir önceki müsabakada bir tane iki tane oyuncu ön plana çıkmıştı. İşte ne bileyim ben e, Nwakaeme ile e, Mendy Kayseri maçında ön plana çıkmıştı. Daha önceki Beşiktaş maçında iki tane üç tane oyuncu özellikle savunma bloğunda çok ön plana çıkmıştı. Ama bu müsabakada Trabzonspor'da şu oyuncu görevini harika yaptı. Helal olsun. Diğerleri hiçbir şey yapamadı, belki yetersiz kaldı, çaresiz kaldı, bekleneni veremedi ama şu oyuncu şunu yaptı diyebileceğimiz tek bir tane isim yok. Bu da işin en üzücü tarafı. Yani bugün eğer Antep takımı becerili ve Antep takımı iyi oynayan bir ekip görüntüsünde olsaydı gerçekten Trabzonspor'un halini düşünmek bile istemiyorum. Bu Antep'i yenemeyen Trabzonspor, bu Antep'e baskı kuramayan, bu Antep karşısında tempoyu artıramayan, böylesi bir Antep karşısında gol pozisyonları üretmekte büyük sıkıntı yaşayan bir Trabzonspor'a söyleyecek fazla bir şey yok.
Değerli kardeşlerim, burada Şenol Güneş'i hiç kimsenin eleştirme hakkı yok. Adam ne olduğunu şaşırdı. Yani belki de futbol hayatında şöyle diyordur. Bu yetmiş iki yaşında bir teknik direktör herhalde diyordu ki ben hayatım boyunca bu kadar güçsüz, çaresiz, üretkenlikten uzak bir takım çalıştırmadım. Ve ben iddiayla söylüyorum. Bunun en büyük sebebi kesinlikle ve kesinlikle takım sezon başı takım antrenmanlarında planlı, programlı bir antrenman yapmamış. Fizik kondisyon anlamında Trabzonspor çok büyük sorun yaşıyor. Onun için de her oyuncu durduğu yerde topu ayağına bekliyor. Bu iki kere iki dört eder gibi böyle. Çünkü diyorum hani şu mevkide eksiğimiz var. Bu mevkideki oyuncumuz da yetersiz. Şu bölgeye de bir takviye yapmamız lazım. üç dört tane yani e, oyuncu mevki söyleyebilirsiniz. Ama bu takımda eğer herkes durarak top oynuyorsa bu takım güçsüz demektir. Bunun takım kadrosunun yani oyuncu kalitesiyle bugün yaşadığımız lig başından beri yaşadığımız, aldığımız sonuçların, yaşadığımız görüntülerin hiçbir alakası yok takım kadrosuyla. Yani bu takımdan tamam siz üç tane dört tane oyuncuyu beğenmez ya da yetersiz ya da gereksiz görebilirsiniz. Ama bu takımın herhalde hepsi yetersiz ve gereksiz oyuncu değildir. Onun için e, Trabzonspor'un bence zamana ihtiyacı var. Bu sezon tren kaçtı ama e, Trabzonspor'un e, bundan sonra e, Şenol Güneş'le yavaş yavaş, çünkü maçlar oynanırken yani haftada bir maç oynarken o hafta içi araya ağırlıklı olarak yani fazla kondisyon yüklemesi yapamazsınız kardeşlerim. Bunu yapamazsınız. O zaman futbolcular sahada yine yürür. Çünkü e, bunun belli bir programı var. Sabırla ligin ilk yarısının bitmesini artık bekleyeceğiz. Sabırla Trabzonspor'un iyi oynadığı günlerin e, beklentisi ve özlemi içerisinde olacağız. Maçın hakemine gelelim. Trabzonspor çok kötü. İbrahim Hacıosmanoğlu'na şimdiden bir kardeş tavsiyesi. E, Trabzonspor camiasıyla seni karşı karşıya getirmek isteyen bir gizli güç var. Ha, Trabzonspor maçlarında çok bariz, inanılmaz derecede kader hataları yapılmıyor belki. Ama Trabzonspor müsabakalarında yanlış sarı kartlar, e, ikili mücadelelerde Trabzonspor'un rakiplerinden yana tercih haklarının kullanılması. Trabzonspor'un mesela bu Antep maçında ceza sahasının, Antep ceza sahasının üç dört metre kadar dışında iki defa Trabzonspor lehine serbest vuruş verilmesi lazım. Hakem es geçti. Birinde Nwakaeme'ye yapılan faul, birinde de oyuncumuzun kaleye attığı şutta rakip oyuncunun ellerini şöyle yaparak topu kesmesi.
Yani e, bunlar hata değil bence. Bence Trabzonspor camiasıyla İbrahim Hacıosmanoğlu'nu karşı karşıya getirme gayretleri var. İbrahim Hacıosmanoğlu'nu bu konuda uyarmak istiyorum. Ve e, ben bugüne kadar Trabzonspor evet rezil ve sefil bir futbol oynuyor ama Trabzonspor'un hiçbir maçında da hakkaniyetli, adil ve dürüst davranan hakeme şu ana kadar özellikle son üç müsabakadır rastlamadığımı ifade etmekten de geri, geri durmayacağım. Söyleyeceklerim Trabzonspor'la ilgili şimdilik bunlar. Bu e, Rizespor sıfır, Samsunspor bir şeklinde biten Rize'deki müsabakadan sonra e, Rizesporlu ve Samsunsporlu taraftarlar kendi aralarında birleşerek Trabzonspor'a karşı aleyhte sloganlar atmışlar. Bunları çok gaye almayın. Çünkü bunların o tribünde bağıranlar ne Rize kentini tamamıyla temsil eder, ne Samsun şehrini tamamıyla temsil eder. O Samsun şehrinin zaten neredeyse yüzde kırk, yüzde ellisi Trabzonlulardan oluşuyor. Onun için bu cahil cühela takımının, bu bilinçsiz taraftar takımının yaptığı şeyleri onlara bırakın. Biliyorsunuz onlar devamlı ligde iniyorlar, çıkıyorlar. Bir sezon birinci lige iniyorlar. Sonra üç dört sezon sonra tekrar Süper Lig'e çıkıyorlar. Ee, herhalde e, iki sezondur ligde kalmanın sevincini, sevinç sarhoşluğu içerisinde böyle boş e, sloganlar atıyorlar. Küçük insanların, cahil insanların yapacağı işleri yapıyorlar. Trabzonspor nasıl ligde Rizespor ve Samsunspor'a göre çok üst düzey, çok kalibre, çok tarih yazan, çok büyük bir takımsa, zaferlerin takımıysa ve onlar sadece ligde sürünen ve e, sürekli gidip gelen asansör takımlarsa aynı şekilde taraftar kalitenizi de o şekilde muhafaza etmeniz lazım. Onları ciddiye almadan, muhatap almadan siz kendi bilinçli taraftar profilinize göre hareket etmeniz lazım. Büyük takımın büyük taraftarı büyük şekilde davranır. Küçük takımların cahil cühela küçük taraftarı da böyle saçma sapan işlerle uğraşır. Bunu bu şekilde özetleyelim. Ligde Galatasaray'ın kendine geldiğini, Galatasaray'ın gerçekten Fenerbahçe karşısında mükemmel ve çok akılcı bir futbol oynadığını, ligde başlarken futbol olarak iyi görüntü vermeyen aldığı skorlara rağmen umut vaat etmeyen Galatasaray'ın şu anda gerçekten şaşırtıcı bir toparlanma içerisinde olduğunu gördük. Beşiktaş'ın ligde bence Sivas'ı iki sıfır yendiği maç dahil sonraki Trabzon maçı ve bu hafta oynayıp da uzatmalarda kazandığı tartışmalı penaltı ile kazandığı Eyüpspor maçı dahil Beşiktaş'ın futbol performansında giderek bir düşüş söz konusu bana göre.
Ee, yani e, Fenerbahçe zaten durumu belli. O da taraftarını memnun edemiyor. Şu anda ligde taraftarını herhalde futbol anlamında memnun eden tek takım Galatasaray. Ama lig çok uzun bir maraton. Çok şeyler bu maratonda değişir. İstanbul takımları sonuna kadar yarışır. Trabzonspor'un ne kadar çabuk, ne kadar erken toparlanıp toparlanamayacağını bekleyip görmek lazım. Ee, benim umudum eğer kısa zamanda toparlanmasa bile Trabzonspor ligin ikinci yarısında e, teknik direktörünün yapacağı bir kamp programında fizik güç kondisyonunu tamamladığında bir veya iki mevkiye, başta sekiz numara olmak üzere bir veya iki mevkiye iki kaliteli oyuncu takviyesiyle ligin ikinci yarısında, ligi kaçıncı sırada bitirir onu bilemem. Ama ligin ikinci yarısında Trabzonspor çok değişik bir takım hüviyetine bürünür diye düşünüyorum. Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Tekrar görüşünceye dek Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.